Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İnşallah haliniz, hatırınız iyidir. Bahçeyi gördüm. Yemin ederim kendime geldim. O 10 günü biliyorsunuz geçti. Bahçeye şöyle bakınca godeme can geldi. Ne derseniz deyin canlar.
İçeri girmeden şu suyun vanasını şuradan bir açıver sana zahmet.
Bahçeyi mi şey yapak?
Dikkat et düşme kuyuya da.
İçine düşersen bir şey olmaz yavuncağızdan. Şöyle miydi?
Hı hı.
Heh.
Tamam.
Ali. Şimdi geldi.
Onun üstünde kapatalım biz artık.
Onun üstü donmadan şöyle bir çul çuval gibi böyle poşet gibi bir şeyler yaparız, olur mu? Suyu açayım.
Suyu nereye açıyorsun? Damlamayı mı açacaksın?
Yok, damlamayla işimiz yok. Senin
Ya şu eve bir bak. Ev ne durumda?
Geliyor. Bahçeye şöyle girince çıkacağım, gelmediler. Gördükçe kendime geldim. Ne yapayım ben? Yine de bir yandan çiçek açıyor. Kurban olduğum ne zaman bundan vereceğiz? Hey kurban olduğum Rabbim, şuna bak. Yeniden bir yandan hala veriyor. Arkadaşlar bir de evimize bakalım. Evimi de özledim. Şöyle bir açayım. Ayağımı çıkarayım şöyle.
Terlikleri hep götürmedim umarım.
O terlik var burada. Hepsini.
Var mı?
Tabii canım. Olur mu? Bir sürü terlikler var. Baksana.
Oho. Bir terlik de bana ver.
Bir sürü terlik var. Ah, şu büyük senin olsun.
Böcek dolmuş böcek.
Kapının altından girmiştir. Kapıdan kapıdan.
Ne yapıyorsun?
Ha?
Böcekleri kovalıyor arkadaşlar.
Şey yapmaz. Kapının arkasından girmiş. Ayağıma. Arkadaşlar evimize geldik. Şeye baktım hemen. Senin haberin yok.
Televizyona mı?
Televizyon arkadaşlar kaynanamın adı. Kaynanam odasındaydı, istedi. Geri verdik biz de.
Burada ekmeğin bu şekilde ettiğin gibi kalmış.
Hiçbir şey olmaz ki.
Kıtır kıtır kurumuş.
Bir sene dursa yine bir şey olmaz. Ufak ufak ettim. Bıraktığım gibi her şey. Değişen bir şey yok. Bak bunu bile.
Yerli yerinde.
He, bezi bile, bunları bile nasıl koyduysam o şekil kalmış arkadaşlar. Uf. Derinden bir oh çektim hani.
Niye?
İşte insan ne de olsa kendi evinden arkadaşlar doğruyu konuşacaksam kira bir başka oluyor. İnsan özlüyorsun. Ne derseniz deyin. İnşallah böyle bir ev bahçemizde nasip ederse ne zaman olur bilmiyorum. Şuradaki dolabımızı da arkadaşlar içini boşaltıp boşa çalışmasın giderken Ali.
Fişini çekelim onu.
Gittiğimiz gün şimdi değil. Giderken doldurup götüreceğim. Şimdi ne yapayım boşa götüreyim.
Tamam olur.
İçeriden şöyle öteberleri. Arkadaşlar Şeyleri de getirmiş Hatice.
Oo, buz. Yazın yapıp yapıp koymuştu arkadaşlar Hatice Hanım.
Buraya kıyma getirmişim.
Dondurmuş.
Aynen. Şunda da mı? Yok.
Aşağı ne durumda?
Nereye diyorum? Aşağı bilmiyorum ki. Vallahi hiç bakmadım arkadaşlar. Hangisini yapacağımı şaşırttım giderken. Dolabımızı dediğin gibi kuru ver.
Bunlar bile herhalde açılmaya açılmaya
Bir şey olmazdı.
bir şey olmamış. Hepsi de duruyor.
Yok ya maşallah aynen. Bıraktığın gibi her şey duruyor. Dolap çalışıyor ya. Bunu götürek de yersiniz öbür evde. Unutturma da.
Tamam.
Şu helvayı da alayım.
Tamam, şimdi onları bırak da şu bahçeniz.
Ne yapayım? Bahçeyi toplayayım.
He, bahçeni topla bir an önce gidelim.
Bahçeyi yemeğe toplayacağım. Şimdi tüm bozmayacağım ki.
Değil mi?
Giderken şey yapacağım. Yani. Burayı halletmem lazım. Ali, biz nasıl olsa şey yapıyoruz.
He.
Geldikçe, geldikçe arkadaşlar.
Geldikçe az az götürün.
Ecik ecik ne lazımsa mesela biraz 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 şu mis gibi bunu ufalamam gerekiyor.
Oo ne güzel. Bence bütün dursun. Niye ufalıyorsun?
Yok canım böyle olmaz.
Arkadaşlar bu kokulu biliyorsunuz. Çok Reyhan.
Reyhan'ım.
Burada yine Hatice Hanım'ın biber dilimlenmiş.
Yine şöyle
Onu kurutmuş açıkta.
güneş vurmuş baksana, maydanozu yıkadım hemen böyle bir çiçtiydim.
Yemyeşil kurumuş.
Bunlar hep lazım olur Ali.
Bu da erik kaklamıştı.
Yine bunu da şey verdiydi ya, bacım verdiydi ya, görümcem verdiydi o da.
O da kurumuş. Kıtır kıtır.
Yine en son yine şöyle domatesim, biberim en son güzelce kurumuş.
Burada da arkadaşlar yine Hatice Hanım'ın kuruları, dirileri, salçası, melemeni,
Yiyeceğim. Az az gidecektikçe götüreceğim. Yine şöyle salamura turşu.
turşular.
Turşum üstünü örttüydüm güneş. Arkadaşlar bayağı vuruyor ya. Biraz biraz ecik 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 şöyle yemeye. Hepsini bir tık götürmeyek. Bir tane ve iki tane götürek.
Dur.
Bir tane böyle
Leğenin içine koyma nedeni arkadaşlar çatlar patlar bu tür şeyler.
akarken değil. Gene böyle şeyle götüreceğim.
Akmasın diye.
Giderken bir yılan alak. Seleyi unutuvermişim.
Tamam.
Mesela şimdi şöyle iki taneye bak. Bunun birine böyle bir tane, bir tane domates kakından, bir tane fasulyeden pöleyim. Ecik ecik.
Hep az az, biraz burada, biraz orada arkadaşlar.
Mesela melemenlerden bir şöyle giderken bir 10 tane fazla değil. Böyle giderken. Ecik kabak kurumdan bir iki ufak da bebekten orada da var ötebe.
Burada da tohumları.
He, tohumlar hazır.
Tohumları hazır.
Hep inşallah bahçe Ali.
Değil mi?
Aynen tripodumuz arkadaşlar.
Her şeyimiz burada arkadaşlar.
Şeyimizi alalım istersen tripodumuzu.
Olur.
Tripod ne? Tamam mı?
Bunları şöyle atayım. Giderken seçtim götürdüm ya. Aceleyle hadi hadi diyerek arkadaşlar. Bakalım patates.
Arkadaşlar gelmediğin zaman böyle tozlanıyor.
Bunu da diyorum tandıra koyayım da dursun. Belki dikersek neyin gene. Değil mi?
Olur.
Yapacak bir şey yok. Şimdi biraz şey top. Şu çürüklerini şöyle alayım. Olur mu? Kırmızılarını. Yine şöyle gideç tane yemeye. Şuralarını atsam mı? Bunlar gitmiş. Çoğu. Şöylelerini. Ha, şöylelerini alayım. Şuralarını alırız arkadaşlar. Kaylan bunu buluyoruz da daha ne değil mi?
Çürüyor arkadaşlar. Bek sağlamları kalan.
Ne de öyle olmuş hani. Şöyle göstereyim.
Bak şurada da var Hatice güzeller.
Bak domateslere bak. Arkadaşlar mantar olmuş.
Onlar da işte.
Görüyor musun?
Zamanı mevsimi geçmeye başladım arkadaşlar.
Şöylece mantar olmuş.
Hepsi çürümüş.
Şunları çoğu şöylece hep gitmiş. Yemeye eve şimdi.
İyilerinden, sağlamlarından.
He, aynen öyle diyeceğim. Biraz evde bir şey kalmamış. Biraz biber, biraz domates, biraz maydanoz, biraz bir iki tane turp. İyilerini alırız. Kötülerini de ne yapacağım?
Kötüleri de dalında kalsın.
Hemen şöyle arkadaşlar eve yemeğe. Yine de şöyle alayım. Ben bir iki tane alayım. Turp çok.
Al.
Turp çok arkadaşlar. Komşulara şöyle birer tane, ikişer tane. Yine de vereyim değil mi? Ne yapacağım?
Tabii ki.
Şurada. Ama bunlar çevirmemiş şöyle. Ufak ufak bir yiyeyim biliyor musun? Şöyle ufak. Turpu şöyle poşete koyayım. Biberlere bak hele.
<laughs> Ne güzel dökmüş arkadaşlar.
Soğuk furaş tane eksi 5 tane döker Ali. Eksi arkadaşlar. Güzel güzel şöyle.
Eksiye de bugün yarın.
Belli olmaz. Ali bir bakarsın sabaha da furar. Yani ne yapacağı belli olmaz Allah'ın işi değil mi?
Tabii ki.
Heh, şunlardan alayım. Ben de şimdi giderken bir iki yiyecek toplayayım da oraya. Kaç gün duracağız bilmiyorum, o zamana kadar kötü olur değil mi canım?
Tabii ki.
Bunlar dolmalık biberler durdu durdu. <laughs> Güzelce dökmüş.
Bahçenin içinde var ya, ben onu bunu bilmeyeyim. Fazla durmayacağım.
Durmayacağım.
Böyle ara vereceğim ara. Ara verdim mi kendine geliyorlar. Onunla da herhalde her gün sevilmeye gelmiyor arkadaşlar. Açıkça diyeyim.
Değil mi?
Aynen öyle. Biberlere baksana maşallah.
Fazla ilgiyi sevmiyorlar yani.
Günlük beni diyor sevmeyin diyor arkadaşlar. İnsanoğluna benziyor. <laughs> Değil mi?
Aynen.
Ha, şurada yine de yemeğimizi. Ali. Şuraya soğan tohumlarını saçtıydım ya. Şuna bak. Allah'ın işine bak. Bir bak bak bitmediler bitmediler bir bak hele.
Yeni yeni bitmişler.
Bak bir tane biteymiş arkadaşlar.
Bir sürü bitmiş.
Soğanlar şöyle olacakmış bak. Yemeğe hazırmış. Turplar mı? Sık ekmişim herhalde.
Çok sık ekmişim.
Aynen. Olsun varsın ne yapayım Ali. Ha şöyle ben bir tane daha. Yine de şöyle bir iki koparayım da. Turp çok arkadaşlar. Hepimize yeter. Onun için biraz şeyine indireyim Ümran Ana'ya. Üstteki komşu var ya buradaki.
Hı hı.
Onlara bir şöyle vereyim.
Şimdi sökmezsen dona çektiği zaman üstü toprak da donar bunlar.
Hepsini
Ya da söküp gömeceğim.
onu sok gömeceğiz de nasıl edecek bilmiyorum ki ne. Vallahi bahara hazır olur. Bir şey olmaz. Gelir gelmez de bulur.
Çürür çürür.
He.
Çürür.
Şeyinkinde kalmış.
Dondun mu çürür.
Kalmışı da ya bilmiyorum ki. Nasıl olur? Pek dağınamayınca aya.
Arkadaşlar Hatice Hanım bak böyle güzel güzel söküyor.
Sökelim. Arkadaşlar canlar gelin beraber olsun. Bugünkü videom bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Ben topluya koruyayım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakmayı unutmayın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Buyurun arkadaşlar, inan canı gönülden diyorum, gelin. Bahçe burada, turp sokun yiyin. Ne ihtiyacınız varsa alın arkadaşlar.
Vallahi bahçe burada, kimse de yok.
Burada.
Bekçi de yok <laughs> arkadaşlar. Toplayana da helal olsun.
Helal olsun, hoş olsun. Gelin.
Çürüye tane, kötü tane.
He. Gelin buyurun.